Sümbül Efendi Erkek Kuran Kursu. Burası Fatih'in İstanbul'undaki ya da İstanbul'un Fatih ilçesindeki manevi merkezlerden biri. Yaşadığımız şehrin ruhunu oluşturan, ona kimliğini kazandıran mekanlardan biri. Ve burası mekanın maneviyatını ihya eden bir kurum. Sümbül Efendi Erkek Kuran Kursu. Adeta bir hizmet destanı olarak faaliyetini sürdüren Sümbül Efendi Erkek Kuran Kursu, Koca Mustafa Paşa semtinde, adını da yine Koca Mustafa Paşa'dan alan külliye içerisindeki Sümbül Efendi Tekkesi'nde yer almaktadır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Şimdi okuyacağımız Zilzal Suresi. Evvela sureyi ve aşr-ı şerifleri okumadan önce surelerin ve okuyacağımız aşr-ı şerifin manasına bakıyoruz. Manasını beynimize aldıktan sonra dilimizle okumaya çalışırsak daha etkili olur, daha güzel olur. Evet, manasını bilmeden de okumak Allah'la konuşmak demektir. Şimdi zilzal nedir? Niye bu zilzalin ne zaman zuhur edecek? Bugün benzerlikleri var mıdır? Evvela mealini okuyacağız. Ondan sonra talim olarak okuyacağız. Okuduktan sonra da bu zilzal, yani bir nevi deprem, kıyametin kopması demek. Bugünkü depremler gibi geçici değil. Şimdi mealini okuyacağız. Zilzal Suresi. Zilzal Suresi Sure-i Nisa'dan sonra nazil olmuş.
Bakınız Kur'an-ı Kerim'in nüzulünü görüyor musunuz? Sıralandırılmasını. Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzda nasılsa Yüce Rabbimiz yeryüzüne o şekilde indirmiş. O şekilde Cibril Aleyhisselam'ı görevlendirmiş. Şimdi Nisa suresinden sonra bu sureyi ortaya yazsak oluyor mu? İşte bir yakışıklık var. Bak Yüce Rabbimiz ne güzel her şeyi düzene koymuş, her şeyi sıraya koymuş. Bu sureler hep sonuna alınmış değil mi? Halbuki bu sureler hep Kur'an-ı Kerim içindeki surelerden sonra gelmiş bazıları. Nisa suresinden sonra buraya yazılsaydı. Değil mi şimdi? Orada da küçük bir sure olurdu. Ama bu Zilzal suresi ne yapılmış? Bak, Vadduha'dan başlanmış. Efendim, sıra sıra sureler dizilmiş. Ha, Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzda böyle de onun için. Esas Kur'an-ı Kerim'in kendisi nerede? Levh-i mahfuzda, muhafaza altında. Allah'ın indinde. Kur'an-ı Kerim orada nasılsa yeryüzünde de orada. Şimdi aşırı okuyacağız. Aşırı derken talim. Talim aşırı gibi olmaz. Bunu her zaman söylüyoruz. Talim gibi aşır okunmaz. Aşırı şerif okunurken niye aşırı şerif diyoruz? Aşır demek 10 demek biliyorsun Arapça. 10 ayeti okumaya aşır. Bu aşırı şerif okurken hangi usul takip ediliyordu? Tertil. Değil mi? Bu talim usulü ayrı bir usul. Niye böyle okuyoruz biz? Uygulama bu. Harflerin mahreçleri, sıfatları, özelliklerini birer birer kendi mekanından çıkarmak suretiyle harflerin özel okunuşunu uygulamaya çalışıyoruz. Bu şekilde aşır okunmaz. Şimdi biz ne yapıyoruz talim okurken değil mi? Harfleri ağır ağır okuyoruz. Tam mahreçleri yerinden çıkarmaya çalışıyoruz. Ama aşırda bunun yarısı olur. Mesela İzze diyoruz değil mi? Zülziletil. Şimdi İzze aşırı okurken İzze zülziletil. Ama burada biz talim okurken İzze bak değil mi? Zülziletil erdu zilzalaha. Ağır. Aşırı okurken de İzâ zülziletil erdu Zilzalaha. Değişik değil mi? Ha, bunun talimini okuyoruz. Zemin hazırlamak, mekanı öğrenmek, <clears throat> hata yapmamak. Evet, şimdi okuyalım.
Zilzal Suresi Medine'de nazil olmuştur. 8 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim.
Ağır ağır.
Arz şiddetli sarsıntısı ile sarsıldığı, arz içindekileri dışarıya çıkarıp attığı ve insan bu arza ne oluyor dediği zaman o gün arz iyi ve kötü üzerinde ne işlediğinin haberlerini anlatacaktır. Çünkü Rabbin ona anlatacağı şeyleri vahyetmiştir. O gün kıyamette insanlar amellerinin karşılığı kendilerine gösterilmek için rütbelerinin icabı fırka fırka kabirlerinden çıkacaktır. Zira kim zerre miktarı bir hayır işlerse onun mükafatını görecek. Kim de zerre miktarı bir kötülük işlerse onun cezasını görecektir.
Evet, şimdi talimini okuyacağız. Talim ile kıraatını yapacağız. Kıraatını okuyacağız. Şimdi mealini okuduk. Açıklaması var tabii. Açıklanması lazım. Tabii tefsirlere bakmak lazım. Sadece mealinden olmuyor bu. Evet, şimdi talimimizi okuyalım. Şimdi talim neydi? Her öğrenciye ayrı ayrı ne yapmaktı? Okutmaktı değil mi? Münferit olarak. Birebir derler buna. Hoca mesela İzâ zülzileti bugüne kadar okuduk. Ama şimdi toplu olarak koro halinde okuyacağız. Bazı kelimelerde size şunları okuyun diyeceğiz. Yani bu bir nevi öğrenciye nasıl ders verilir, nasıl talim okutulur, hoca nasıl bir öğretim yapacak, bunları göstermek bizimkisi. Yani bir nevi her öğrenci bunu münferit olarak geçmesi lazım. Yani talimi ile geçmesi lazım. Ondan sonra sırayla bak. Mesela Sübhaneke'den buraya kadar gelmişiz. Burada birer birer okuduk, değil mi? Kelimeleri öğrendik hepsini. Burada şimdi koro halinde okuyacağız. Bazı kelimelerde size şu şekilde okuyun bakalım. Onları da tarif edeceğiz. Ettikten sonra da bu şeyi dilimizin döndüğü kadar bilgimiz içerisinde imanımız nispetinde anlatmaya çalışacağız. Yani mesele Kur'an'ı biz açıklama, Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmeye kim biz ki? Kur'an-ı Kerim en güzel tefsir eden kim?
Hazreti Peygamber.
Kim? Peygamber Efendimiz. En güzel şey. Onun hadisleri Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir. Hadis-i şerifler bir nevi Kur'an-ı Kerim'in açıklamasıdır. Sünneti terk ettiğiniz zaman İslam bir şey kalmaz.